Evet çocuklar. Geçen yıl bu veri toplamayı, sınıflandırma, grafik ve tabloyu doğru dürüst hiç görmemiştik. O yüzden ben burada size anlatacağım. Ee, siz de bunu evde, kitaplarınızda ne yaparsınız? Tekrar ederek bu konuyu birazcık anlamış olursunuz. Bu yıl tekrar bunları e, göreceğiz, tekrar edeceğiz, iyice anlamış olacağız. Çocuklar veri toplayalım. Yani veri demek aslında bilgi demek. Bilgi toplayacağız herhangi bir şeyde hakkında. Bunları düzenleyeceğiz ve herkesin kolayca anlayabileceği tablolar, grafikler oluşturacağız. Mesela burada bir bilgi toplamış. Ne ile ilgili toplamış? En çok sevilen çiçeklerle ilgili bir araştırma yapmışlar. Kaç kişiye sormuşlar? İşte üç, beş daha sekiz, iki daha on. on kişiye sormuşlar. Gülü mü, papatyayı mı, laleyi mi çok seversiniz diye. üç kişi demiş ki lale, beş kişi demiş ki gül, iki kişi de demiş ki papatyayı çok severim demiş. Bu bilgiyi topladıktan sonra bunu herkesin kolayca anlayabileceği şekilde tabloya yerleştirmiş. Bir grafik ve tablo yapmış. Bakın burada şekillerle yaptığı için nedir? Şekil grafiği diyoruz biz buna. Şimdi nedir? Grafiği yaparken yaptığı çiçekleri sıralamış alt alta, kutulara bölmüş. Sonra da ne yapmış? Buralara çiçekler çizmiş ve bu çiçekler resimlerin her birinin kaç taneyi gösterdiğini de mutlaka altına yazar. İşte not demiş, her şekil bir çiçeği, çiçeği gösteriyor. Yani ben bunları sayarken birer birer sayacağım. Eğer bana deseydi ki bu her bir çiçek, her bir şekil iki çiçeği gösterir deseydi ben iki, dört, altı diye sayacaktım. Buna çok dikkat edeceksiniz. Grafiklerin altında bu yazar ve grafiğin üstünde de grafiğin adı olur. Bu grafik ne ile ilgili? Mesela bu burada yazmazsa biz bu grafiği tamam anlarız. Tamam üç tane gül, şey lale, beş tane gül ve iki tane papatya varmış da bunlar neyin nesi? Bunları anlamayız. Grafiğin adının da söylenmesi gerekiyor. Bu neymiş? Sevilen çiçeklerin grafiğiymiş. Sonra çocuklar bu grafiği tablolara yerleştirmiş. İki tane tablo çeşidimiz var. Bakın grafikten biraz farklı nedir? Burada ikiye bölmüş kutuları. Yine çiçeklerin adını yazıyoruz. Bakın eğer çubuklarla çizerek gösterirsek çetele tablosu, rakamlar yazarak gösterirsek sıklık tablosu diyoruz. Bize çetele tablosu çizin derlerse gidip rakam kullanmayacağız. Çubuklar kullanacağız. Sıklık tablosu yapın derlerse gidip ne yapacağız? Rakamlarla yazacağız. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi <clears throat> Bakın burada ne diyor? Görseldeki geometrik şekillerden kaçar tane olduğunu sayarak çetele sıklık tablosunu oluşturalım demiş. Şimdi tablo. Bu çubuklarla gösterdiği için bu ne tablosu? Çetele tablosu. Bu ne tablosu? Sıklık tablosu. Şimdi bakın kareyi saymış kendisi. Kaç tane kare varmış? Sayalım biz de. bir, iki, üç, dört, ee, sonra ne var? Nerede var? beş, altı, altı tane kare varmış. Bak çetele yaparken şuna dikkat edeceğiz. Bazen arkadaşlarınız bana ödev gönderiyor. Çeteleyi yaparken şunu yapıyor. Mesela sekiz tane on tane var. Çubukları böyle yan yana çiziyor, çiziyor, çiziyor. Böyle yapıyor. Çocuklar bu şekilde çetele tablosu yapmıyoruz. Bu yanlış. Çetele tablosunu yaparken şunu yapıyoruz. Eğer beşten fazlaysa burada nedir? altı tane. Bakın ne yaptı? bir, iki, üç, dört, beşinciyi yan çizdi. Bunu bağlamış gibi düşünün. Beşer beşer gruplamak için yapıyor bunu. Gidip de altıncıyı da yanına getirip tutturmuyor. Sonra yine saymaya başlıyor. Mesela üçgen kaç taneymiş? bir, burada bir tane, burada iki, üç, bir de burada var. dört tane üçgen varmış. O zaman ne diyoruz? dört tane üçgen olduğuna göre bir, iki, üç, dört. Bak bunu bağlamıyorum. Beşinciyi bağlıyorum. beş tane olursa. Yanına sıklık tablosunu yazıyoruz. Bakın nedir? Üçgen diyoruz. Üçgen diyoruz ve ne yapıyoruz? Aa, dört tane üçgenimiz var diyoruz. Mesela kaç tane daire var? Sayalım. Burada bir sürü daire var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane daire var. O zaman ne yapıyoruz? Bakın buna dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beşinciyi bağlıyoruz. Sonra tekrar saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, bir daha saymaya başlıyoruz. Peki bu işimizi nasıl kolaylaştırır? Ben bunların beşerli olduğunu bildiğim için bunu birer birer saymam. beş, on diye sayarım. Ne yaparım? Daha kolay bulmamı sağlar. Sonra da gidip sıklık tablosunu oraya ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Çetele tablosunda bunu unutmayacağız. En fazla beş tane çubuk bir araya geliyor. dördü dikey, beşincisi de onları birleştiriyor. Şimdi çocuklar en sevdiği rengi söylemiş burada da. Tablo ve grafik oluşturalım diyor. Mesela nedir? Ee, burada neydi? Tablonun adı ne olur? En sevilen ne? Renkler tablosu. En sevilen renkler. Çetele tablosu, sıklık tablosu. O zaman buraya deriz ki En sevilen ya da en çok sevilen, şuraya da en çok sevilen neymiş? Renkler. En çok sevilen renkler diyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Mesela diyoruz ki buradaki renkleri yazıyoruz. İşte mavi, sarı diye sıra sıra yazıyoruz. Bütün renkleri yazıyoruz. Sonra maviyi kaç kişi seviyor? Çetele dediğine göre çubuk çizerek yapacağız. Sıklık dediği zaman ne yapacağız? Yine yazacağız renkleri. Mavi. Mesela sıklık dediğine göre nedir? Burada rakamları kullanarak yapacağız. Evet, bunu siz rahatlıkla yaparsınız. Bakın burada da var. Ne diyor? Aşağıdaki bir dolapta bulunan kıyafetler verilmiştir. Buna göre şekil grafiği, çetele ve sıklık tablosu oluşturalım demiş. Mesela burada ne var? Grafiğin adı ne olur? Dolaptaki kıyafetler grafiği diyebiliriz. İsim vereceğiz önce. Dolaptaki neyler? Kıyafetler diyeceğiz. Bakın burada isimleri altına yazmış. Ama biz isimleri altına yazmak zorunda değiliz. Ben isteseydim isimleri böyle de yazabilirdim. Gömlek, etek, pantolon, elbise diye yazabilirdim. Şimdi burada nedir? Şekil çiz diyor bana. Ben şekli illaki gömlek, pantolon, etek çizmek zorunda değilim. Şekil, gömleği bir şekille gösterebilirim. Mesela derim ki ya gömleği ben kareyle göstereyim. İstiyorsam gömlek resmi de çizebilirim. Eteği üçgenle göstereyim. Elbiseyi dikdörtgenle göstereyim. Mesela pantolonu da daireyle göstereyim. Ve burada ne demiş? Her şekil bir kıyafeti gösterir. O zaman bu nedir kare? Bir gömleği gösteriyor. Mesela beş gömlek varsa beş tane kare çizeceğiz. üç tane gömlek varsa üç tane gömlek e, nedir? Daha çizeceğiz, ekleyeceğiz. Burada ne var? Sıklık tablosu ve çetele tablosu var. Yine buraya da yazıyoruz. Bu ne gra tablosu olur? E, dolaptaki kıyafetler tablosu. Neyi? Çetele tablosunu çizin demiş. Yazıyoruz buraya direkt ne yazacağız? Dolaptaki kıyafetleri. Elbise, etek, nedir? Gömlek diye bilgileri yazacağız. Sonra çetele tablosu dediğine göre mesela kaç tane etek var? Diyelim ki üç tane mi? O zaman diyoruz bir, iki, üç. Bununla gösteriyoruz. Sıklık tablosu dediği zaman ne yapıyoruz? Sıklık tablosu dediği zaman da rakamlarla gösteriyoruz. Ama şunları unutmuyorsunuz. Buraya isimlerini mutlaka yazıyoruz. Bak grafiğin adı. Dolaptaki neyler? Kıyafetler.
E, tablo olduğu zaman da adı değişmiyor. Yine nedir? Dolaptaki neyler? E, kıyafetler. Tablonun adı ve grafiğin adı aynı sonuçta. Aynı bilgileri gösteriyor. E, bunu yazıyoruz ve bu bilgileri ne yapıyoruz? Buna göre yerleştiriyoruz. Yukarıdaki resimleri iyice bakarak gösteriyoruz. Şimdi aşağıda bir kümesteki hayvanların sayısı verilmiş. Çetele, bu verilenlere bakarak diyor ne diyor? Bir çetele tablosu ve sıklık tablosu oluşturun demiş. Bakın ilk önce tavuğu göstermiş. Tavuk kaç taneymiş? on beş taneymiş. Peki bunun adının olması gerekiyor. Adı ne? Tablonun adı yukarıda yazıyor zaten aslında. Bakın bu neyle ilgili bilgiymiş? Kümesteki hayvanların sayısıyla ilgili bilgiymiş. O zaman tablo bununla ilgili bilgi veriyorsa adı da budur. O zaman ne diyoruz? Kümesteki neymiş adı? Tablo neyle ilgili? Kümesteki hayvanların sayısı. Hayvanların neyi? Sayısı. Evet, bunu yaz. E, grafiğin adı da aynı. Tablonun adı da aynı. Sonra bize ne diyor? Çetele tablosunu yapın. Tavuk kaç taneymiş? on beş tane. O zaman yazıyoruz tavuğa. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi ne yapıyorduk? Çiziyorduk. Bu ne oldu? beş. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Etti on. Daha bitmedi. bir, iki, üç, dört, beş. on beş etti. Ha, demek ki tavuklar bu kadarmış. Ve buraya ne yazıyoruz yine? Tavuk yazıyoruz ve sıklık tablosu dediğimiz anda ne yazıyoruz? Rakamla yazıyoruz. <clears throat> Eğer beş tane etmiyorsa mesela horoz on iki tane ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş ne yaptı? beş, on. Horoz on iki taneydi. O zaman kalan iki taneydi. on bir, on iki diye çubuk olarak çiziyoruz. Onu ne yapmıyoruz? Birleştirmiyoruz. Evet. Bunları yine aşağıda fırında bir günde on iki turta, yirmi börek, on sekiz pasta ve kurabiye satılmış. Bunların tablosunu ve grafiğini çizmiş. Bakın tablonun adı yine burada aslında kendisi söylüyor. Fırında bir günde ne yapan e, satılmış diyor. O zaman nedir? <clears throat> Fırında satılan tek tek ismini yazmamıza gerek yok. Fırında satılan ne diyebiliriz? Yiyeceklerin sayısı diyebiliriz. Fırında Satılan ne? Yiyeceklerin sayısı. Yiyeceklerin sayısı. Ne satılmış? Zaten ne satıldığını buraya yazıyoruz. Burada söylemiş zaten o satıldı bu satıldı diye. Bizim tek dikkat edeceğimiz ne? Çetele tablosunu çubuklarla, sıklık tablosunu rakamlarla yazacağız. Ve burada zaten kaç tane şey satılmış? Turta, börek, pasta, kurabiye. Zaten tabloyu size hazırlamış. Siz kendiniz tablo çizmek isterseniz tek yapacağınız şey bu. Ben kaç tane şeyi sıralayacağım? Mesela burada dört tane yiyecek var satılan. E bir de başta isimlerini yazacağız. beş sıramız olması yeter. Ben bunu yazmak için gidip de on tane on beş tane kutu çizmeme gerek yok kendim çizdiğim zaman. Evet. Evet çocuklar, burada hayat bilgisi var. Burada bitti. Ee, biz bu grafiğe bakarak, çocuklar grafiğe bakarak bir sürü soru sorabiliriz. Ve e, sorulan da birçok soruya cevap verebiliriz. Mesela bu grafiğe <clears throat> bakarak biz <clears throat> şunu söyleyebiliriz. En çok satılan yiyecek hangisi, en az satılan yiyecek hangisi, en çok satılanla en az satılanın toplamı ne kadar ya da en az satılanla en çok toplamanın birbirinden ne kadar farklıdır, farkı var, biri diğerinden ne kadar fazladır diye değişik değişik sorular sorabilir ve biz bu sorulara rahatlıkla cevap verebiliriz. Evet, siz de bu sorulara ne yapıyorsunuz? Bu gördüğünüz çalışmaları evde yapıyorsunuz.